Merhaba arkadaşlar, ben Aysun Zorlubilek. Bugün de size topraklanma nedir, topraklanmanın önemi nedir ve nasıl topraklanma yapılır? Toprak adı üstünde bizim imal olduğumuz ya da özümüz diyelim. Ama biz ne zaman özümüzden ayrılıyoruz, ne zaman endişe, kaygı, korku ya da panik atak tarzı durumlara giriyoruz, bizim bedenimizin topraklanmaya ihtiyacı olduğumuzu bize bir şekilde işaret ediyor. Ama burada dikkat edeceğimiz şey ne kadar sıklıkla kendimizin topraklanmaya ihtiyacımız olduğumuzu kendimiz fark edeceğiz. Yani dikkatimiz kendimizde olacak ki ne zaman fabrika ayarlarımız bozuluyor diyelim, ben o şekilde tabir ediyorum. Endişe, kaygı, korku nerede üretiyoruz, nerede çabuk tepki veriyoruz, nerede çabuk sinirleniyoruz. İşte o zaman bizim topraklanmaya ihtiyacımız var. Peki biz bu topraklanmayı nasıl yapabiliriz? Banyo yapmak, banyoda tuzlu suyla yıkanmak bir çeşit topraklanma. Kimisi sirkede kullanıyor, sirkede kullanabilirsiniz. Doğada yürüyüşe çıkmak, çimlere basmak, toprağa çıplak ayakla basmak, bunlar topraklanma. Ancak bir de meditasyonla topraklanma var. Bugün ben size meditasyonla bir topraklanma örneği göstereceğim. İhtiyacınız olduğunda bunu da imgeleyerek çalışabilirsiniz. Bu çalışmayı yaparken dik konumda bir yerde oturun ki omurganız dik olsun. Çünkü orada enerji tüm çakralarınız boyunca yukarıya çıkacak ve aynı şekilde tüm çakralarınızdan enerji dünyanın merkezine kadar yollanacak. Kendi gözlerinizi kapatın. Birkaç derin nefes alın. İsterseniz hep birlikte yapalım. Gözlerimizi kapatalım ve nefesimize odaklanın. Burnumuzdan nefes alalım ve verelim. Tekrar alalım ve verelim. Tekrar alalım ve verelim. Şimdi sahip olduğumuz tüm endişe, kaygı, korku düşüncelerini bir zihnimize getirelim. Ve bunları yavaş yavaş başımızdan içeriye bembeyaz bir ışık girdiğini, bu ışığın yavaş yavaş beynimizin içindeki bütün kıvrımları yıkadığını, arındırdığını, şifalandırdığını imgeleyin. Ve bu beyaz ışık yavaş yavaş bedeninizden aşağı doğru süzülmeye başlasın. En çok takıldığınız duygu olabilir, korkunuz olabilir, endişeniz olabilir, kurtulmak istediğiniz bir maddi sıkıntı olabilir ya da duygusal bir durum olabilir. Onu da düşünebilirsiniz. Ve yavaş yavaş bunların aynı eriyen bir mum gibi bedeninizden aşağı akmasına izin verin. Tüm bedeninizin içinden ve dışından bu duygular, düşünceler akmaya başlasın. Aksın, aksın, aksın. Üst bedeninizden, mideniz, iç organlarınızdan da aktığını imgeleyin. Tüm olumsuzlukların, kaygıların, korkuların Ve sandalyede oturuyorsanız poponuzun altından bir kök çıktığını, ama yerde oturuyorsanız da yine aynı şekilde oturduğunuz yerin altından kökler çıktığını imgeleyin. Bu kökler yavaş yavaş dünyanın merkezine doğru gitsin. Hayal ettiğiniz an ya da komut verdiğiniz an bu gerçekleşir. Şu anda bedenimde bana ihtiyacım olmayan ne varsa bedenimden terk etmelerini talep ediyorum deyin ve bırakın. Kendinizi bir ağaç gibi düşünün. Ağacın en genişini, en büyüğünü hayal edin. Tıpkı bir çınar ağacı gibi. Her yere kökleriniz gitsin. Ayaklarınızın altından, yerin altından. Gönderin, gönderin, gönderin. Pırıl pırıl ışıkların ayaklarınızın altından dünyanın merkezine doğru böyle çıtır çıtır aynı bir camın kırıldığında oluşturduğu kırıklar gibi yayıldığını, hızla bütün dünyayı kapladığını bu köklerin imgeleyin. Ve şimdi bedenimde bana ait olmayan tüm endişeleri, kaygıları, korkuları yeryüzüne bırakıyorum şifalandırması için. Tekrar nefes alın, verin. Bırakın, bırakın. Hepsini bırakın gitsin. Bırakın gitsin, bırakın gitsin. Bırakın gitsin. İzin verin. İçinizde huzurluğun ve dinginliğin oluşmasına izin verin. Bırakın gitsin. Bırakın gitsin. Bırakın gitsin. Enerjinin ne kadar yoğun aktığını hissedebilirsiniz. Serbest bırakın. Yaradan'dan gelen ışığın sizin bedeninizden akarak dünyanın merkezine gitmesine izin verin. Ve kendinize teşekkür edin. Ne zaman topraklanmaya ihtiyaç duyarsınız? Bir enerji çalışması yaptığınızda bu Reiki olur, biyoenerji olur, başka teknikler olabilir. Ya da alışveriş merkezlerine gittiğinizde böyle üstünüzde sinir hali ya da endişe, kaygı geldiğinde, bir sorun yaşadığınızda ya da bir sınav öncesi, bir toplantı öncesi, bir görüşme öncesi de yine aynı şekilde topraklanma yapabilirsiniz. Ama benim önerim size topraklanmayı sabahları ve akşamları yapmanız. Hatta önemli gökyüzü hareketlerinde, işte tutulmalarda, güneş tutulması, ay tutulması, dolunay, yeni ay gibi zamanlarda enerjinin çok yoğun olduğunda, işte güneşte patlamalar olduğunda da yine aynı şekilde bu topraklanmayı yaparak hem dengeye gelirsiniz hem de şifalanırsınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.